Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. LUNC çok anlık bir iğneleme yaptı. 55 seviyelerini gördü. Bu iğnelemenin sebebi Bitcoin arkadaşlar 102 bine kadar geriledi. Savaş büyüyor arkadaşlar. İran-İsrail arasındaki savaş büyüyor. Gerilim kripto paralara yansıyor. Peki bizler bu süreçte neler yapacağız? Bunları aktaracağız. Bitcoin, Ethereum ve altcoin'leri konuşacağız. LUNC ele alacağız. Donald Trump önderliğinde çok kritik açıklamalar var. Bakın büyük açıklamalar geliyor arkadaşlar. Kriptonun belki de geleceğine yönelik detaylar bu videoda olacak. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ufak da bir duyurumuz var. Mantra MM Coin, Mantra MM Token arkadaşlar ön satış lansmanını gerçekleştiriyor. Bir MM Coin projesi şu anda 0.5066 dolar. Ön satış fiyatı oldukça uygun arkadaşlar. Bizler de ön satışa katıldık. Yarın bir gün listelendiğinde yukarı fiyatlardan kar amaçlı satacağız arkadaşlar. An itibariyle de 5066 dolar dedik Mantra MM Coin için. Ön satış devam ediyor. Halen almak isteyen dostlarımız kayıt linkiyle kaydolabilir. Açıklamalar ve yorumlardaki linklerle 13 gün sonra fiyatı yükseliyor. Minimum 25 dolarlık alınabiliyor arkadaşlar. Oldukça güzel proje olduğunu söyleyelim. Tabii ki de yapıp yapmamak, alıp almamak tamamen sizlerin takdirine kalmıştır arkadaşlar. 4 farklı ödeme yönteminden USDT TRC'yi seçerek doğrudan satın alabilirsiniz dostlarım. Gel gelelim konularımıza. Öncelikle LUNC ile başlayacağız. LUNC çok anlık bir şekilde iğneleme yaptı dedik. 54 seviyesine kadar 4.0 54 seviyesine kadar iğneleme yaptı. Tabi sebebi belli. Sebebi İran-İsrail gerilimi arkadaşlar. Şimdi Donald Trump kritik açıklamalara yer verdi. İsrail'den hava saldırısını durdurmasını talep etmek zor dedi. İran'la konuşuyorum dedi. Avrupa İran konusunda yardımcı olmayacak diyor. Avrupa İran konusunda yardımcı olmayacağını belirtti. Çin'in İran-İsrail konusunda karışmasını hayal edemiyorum diyor. Çin devleti İran-İsrail konusuna karışırsa diyor ortalık kızışır diyor Donald Trump. Öte yandan dedi ki ABD dış işleri şunu söyledi. Trump anlaşmazlıkları diplomasiyle çözmek istiyor. İran Dışişleri ise şunu söyledi. Diplomasiye hazırız. Ciddi ve saygılı görüşmeler yapıldı dedi. İran tarafı da ılımlı davranıyor ABD cephesine. Trump İran Avrupa ile değil bizimle anlaşmak istiyor. Görüşüyoruz. Ateşkesi destekleyebilirim dedi. Bir ateşkes gelebilir arkadaşlar. Çok önemlidir bakın. İran-İsrail cephesinden bir ateşkes gelmesi durumu özellikle kriptonun şu anki dönemine bomba gibi yansır. Neden? Çünkü zaten FED cephesinden gelen açıklamalar pozitifti. Piyasa neredeyse artık gümrük vergileri Çin ile ABD arasında gümrük vergilerini de çok güzel fiyatlamıştı. İran-İsrail savaşı patlak verdi diye düştü. Patlak vermeseydi çok ciddi belki de rally'yi konuşuyor olabilirdik. Eğer bu savaşın Ateşkesle sonuçlanması olursa ciddi bir yükseliş yine görürüz arkadaşlar. Fed üyesi Waller şunları söyledi. Fed Temmuz ayı gibi erken bir tarihte faiz indirimine gitme pozisyonunda dedi. Bunu söyleyen kişi Fed üyesi Waller arkadaşlar. Önemli bir isimdir. Fed'in Temmuz ayında faiz indirimine gitmesini, yani önümüzdeki ayda aslında şurada bakıldığında 1-2 hafta sonra Temmuz'a giriyoruz. Temmuz-Eylül arasında bir faiz indirimi de Fed'den geleceğini söyledi arkadaşlar ki kritiktir bu da. Yani savaşın bitmesi, son bulması, pozitif açıklamalar zaten peşi sıra geliyor. Tek sıkıntı savaş. Savaş fiyatı baskılıyor arkadaşlar. Savaş biterse ne olur hocam? Savaş biterse bakın yine geldi, destekten tepki aldı. Bitcoin destekten tepki alıyor. 102.000 Bitcoin'in kuvvetli desteği arkadaşlar. 102.000 dolardan tepki aldığı sürece hiçbir sıkıntı yok. 102 altına düşerse, özellikle de arkadaşlar 100.000 altına düşerse tehlike çanları çalar ama düşmediği sürece, ki düşecek gibi de görünmüyor. Sıkıntı yok. Şu anda Bitcoin 102 105 bin arası, 106 bin arası git gel yapacak pozisyon olarak. Volatilite yapısı devam ediyor. İniş çıkışlı grafiği 102 bin 105 bin arası gösterecek. Peki hocam Bitcoin'i geçelim. Ethereum'dan bizleri ne bekliyor? Ethereum'da aynı keza zaten bakın görüyorsunuz. Hani anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz diyor ya. O hesap Ethereum burada yatay kanala oturmuş. Gayet de bu halinden mutlu. Yani savaştan pek de etkilenmedi. Destekten tepki alıyor, yükseliyor. Ethereum'da ciddi bir volatility yapı var. Savaş biterse burada arkadaşlar 2600 ile birlikte Ethereum'un artık 3000 dolarları zorlamasını bekleriz. Zaten açıklamalar pozitif. Tek sıkıntı savaş. Savaş biterse buradan biz yönümüzü çizeriz arkadaşlar. LUNC için belki de en önemli kritik bir konu vardı. Bu konu neydi? Berlin'de gerçekleşecek olan bir etkinlikti. Etkinlik detayları henüz gelmedi. Geldiğinde sizlere aktaracağım arkadaşlar ama LUNC fiyat bandında arkadaşlar yine destek seviyesinin dip noktalarında olduğunu söyleyelim. Bu noktalar toplamak için çok çok pozitif noktalardır. Bu noktalardan bizlerin de topladığını, eklemeler yaptığını söylüyoruz. İlk etapta %10'a varan, daha sonrasında ise arkadaşlar şöyle aldığımda yine %20'ye varan bir artış LUNC gerçekleşmemiş kar olarak şu anki fiyat itibariyle veriyor. Yani şu anki fiyat itibariyle %20 net kar söyleyebilirim LUNC bu noktalardan toplayan birisi için arkadaşlar. Çünkü 4.067-68 noktaları LUNC biraz daha net ve kesin noktalar arkadaşlar. Tabi buraların kırılmasıyla birlikte 3.0'lara kadar da yolu uzun ama şu anda ortalık tamamen özellikle kripto paralar tamamen İran-İsrail olayına kilitlenmiş vaziyette. Detaylar geldikçe konuşacağız. Özellikle bu Terra topluluğunun da gözü kulağı Berlin'de gerçekleşecek olan etkinlikte, bizler de orayı araştırıyoruz. Orada arkadaşlar gelecek açıklamaları sizlere aktaracağız. Takipte kalın, abone olun. Kanalımızı mutlaka takip edin. Öte yandan aşağıdaki linklerden Mantra MM Token ön satış projesi almak isteyen dostlarımız ön satışa katılabilirler arkadaşlar. Tabii ki de alıp almamak, yapıp yapmamak sizlerin takdirine kalmıştır. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Ön satış fiyatı 5.066, gayet uygun bir fiyat. MM Token projesi olduğu için arkadaşlar fiyatı düşük.
Adedi arzı, total arzı 1 trilyon. O da gayet iyidir. Bence MM token projelerine göre arzı da düşük bir proje. Normalde mesela bir Pepe'nin arzı arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam, yanlışım varsa düzeltin, 420 trilyon. Bunun arzına baktığımızda 1.67 trilyon, gayet düşük bir arzı var. Tabi detaylar ilgili videoda, açıklamalar ve yorumlarda kayıt linki mevcut. Kayıt olarak sizler de inceleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşçakalın.